Merhaba arkadaşlar. Şu anda ben demek istediğiniz videoma hoş geldiniz. Merge Tactics. Merge Tactics çok güzel olmuş. Bayılıyoruz ve oynuyoruz. Şuradan hemen iki level şövalyemi alırım. Ardından şöyle büyücüye tıklarım. Ne diyorsun ya? Ne diyorsun hocam ya? Büyücü güzel. Ateş bonusu çok iyi bu arada. Şövalyeyi ileride satmalık biliyorsunuz. Yani bunun özelliğini artık açıklamaya gerek yok. Kadının adını unutup ama. E, İmparator, Ruh İmparatoriçesi, Cartı Curtin, Cartinho, Curtinho falan filan. Ya bombacı çok zayıfmış. Onu anladık. Büyücünün ilave menzili var. Yani hasarını aynı yapsalar bile bombacıyla o ilave yürü menzili inanılmaz etkiliyor. Tabii bombacıya buff açtığınızda ilave menzil kazanıyordu ama çok da önemli değil. Şimdi bildiğim tane komp var. Onu oynayacağım. Çünkü neden olmasın. Prens'e tıklayan burada. O Prens iki oluyor. O zaman şunu satıp Prens iki yapıp parasını yeriz diyecektim. Parasını yiyemeyeceğim bir şekilde geldi karakterler. Okey. Sıkıntı yok. Sıkıntı iki level Prens. Prens buff aldığı için güçlü. Şöyle bir tık arkaya koyalım. Agro'yu Prens almasın. Sağdan şöyle şey soldan koysun. Sağdaki çarı öldürelim. Olur mu öyle? Deneyelim bakalım. Hayda. Barbarinho'yu arkaya ettik. Okey, aldık onu, sıkıntı yok. E, cadı güçlü ya. Cadı bence güçlü. Çağırdı iskeletler falan güçlü ama böyle alan vuran çarlar olduktan sonra çok da bir şey yapamıyor. Elektrotev'in tam potansiyelini hiçbir zaman göremedim. Çünkü süreli bir şey var. Fena değil aslında ama çok da iyi diyemeyeceğim. Tank zaten, ne bekliyorsun ki? Şimdi buna tıklayalım. Satmak için. Buna tıklayalım. Satmak için. Bunu satalım. Şunu iki level yapalım. Ama büyücüyle tıklayalım. üç olur musun? Olmadı. Şuna tıklayalım. Çünkü neden olmasın. Şöyle frontline'ımızı güçlendirelim. Aynı zamanda şu savaşçı buff'ından da yüzde elli ilave can alsınlar ve ön tarafı ortaya Agro'yu Deviskez'e verelim. Deviskez'in bombası patlasın diyecektim ama Prens ittirdi tabii. Ben onu unuttum. Prens çok oynamadım için genelde. Deviskez'e patlayacağı bir yere doğru ilerliyor. Şu iskelet ejderin özellikle aslında canını yarıya düşürmesi biraz sıkıntı. Yani frontline'ın iyi değilse direkt tek yiyor. Biraz daha az olabilir bu arada. Canı azaltma işi de. Bilemeyeceğim artık. Bunu da Clash Royale düşünsün. Ben mi düşüneceğim? Burada ver yetkiyi gör etkiyi gibi bir durum olmadığı için bizim söylemlerimizin hiçbir faydası yok aslında. Hadi oğlum biraz daha iyi bir şeyler gelsin. Ee, okey. Seni bekliyordum. Ee, seni satar bunu alırım bu arada. Şuna tıklarım. Buna tıklarım. Ve sana tıklarım, orduma girerim. Okey. Çok güzel oldu. Ee, başka ne lazım bize? Düşünelim şöyle. Pekka lazım. Pekka gireceğiz burada. Bir şey daha var. Neydi o?
Cellat. Cellat gireceğiz. Cellat'la Pekka gireceğiz. O komp direkt güzel, güçlü. Silahşörün arkaya ittirdiği için bir tık sıkıntıya girdik gibi ama büyücü. Ah ulan. Ölmeseydi çok güzel iş yapacaktı. Silahşör iyi vuruyor. üç çar it itekliyor. İlave artıyor mu? Tam bakacaktık. Neyse sonra bakarız. Bir kişi öldüğü için ilaveten bir şeyler kazandık. Şunlardan bir tanesi iki olsa da ya iksirini yesem değil mi? Şöyle. Şöyle. Büyücü üç. Çok güzel. Şunu iki yapalım. İlave iksir alalım. Bunu iki yapalım. Normalde Pekka girecektim ama bunu üç level yaparım diye. İnceleyip sık dokuduk. Ee, seni satıp bunu alırım. Bunu iki level yaparım. Şöyle as buff'ını da açarım. Okey. Şimdi bunu sat, bunu sat, bunu al. Pekka vardı ama. Yani Pekka'ya şu an geldi. Okey, çok güzel. Çok harika. Aman tanrım, aman tanrım. Muhteşem. Board'umuz inanılmaz alev alıyor şu an. Sen yerine Pekka'yı oynayacağız. Pekka şöyle iki yapacağız. Elektroya tıklayalım. Buna tıklayalım. Ee, bunu satalım. Buna tıklayalım. Elektroyu üç yapalım. Cellata tıklayalım. Elektroyu ortalık koyacağız şöyle. Ee, şunu şöyle yapacağız. Şöyle sağlı sollu koyalım. Bunları bir tık ayıralım. Sat al. Sat al. Hop cellat üç. Buna tıkla. Sat al, sat al, sat al, sat al, sat al diye diye zaten. Öğrenmişsinizdir bu. Ulan satmasam iyiydi onu. İlave iksiri alamadık. Ee, şu an güçlüyüz. Rakip de güçlü. Ama biz daha güçlü duruyoruz. Güçlü bebek ejderha güzel. Buna tıklayalım. Okey. Okey. Okidoki'den. üç altı öldü. Çok güzel. Easy win. İlk maçı hızlı kazandık. İyi kazandık. Temiz kazandık. Artık bitirirsen oyun. Evet. Tekrar oynayın şöyle. Tıklayanzi. Tıngırdatanzi. Ee, rahat başlangıç geldi yine. Güzel. Bir önceki rahat başlangıç değil lan. Neyi ne diyorum ki? Aynı başlangıcı yaptığımız için aslında aynı onun avradını. Ne diyorsun hocam ya? İşin içinde bir sıkıntı var bu arada. Bu kadar her şeyi verme bana. Bunu yenerim ya. Eşek değilsem iki level char'lar var. Tak oğlum. Tak oğlum büyücü. Bir tane daha zıngıldat böyle. Oh yeah. Nasıl vuruyor ya? Ben bunları nasıl sıkınıyorum ya? Ben bunları nasıl yiyorum ya mıydı? Neyse. Öyle bir şey. Oh J. Tak. Ee, P K K var. P K K'ya tıklayacağız. Celal'a tıklayacağız ama şu anlık bekleyeceğim. Haydut iki olursa işimize gelir. Yani şu an iki level yapabileceğim ya da burada girebileceğim bir çar olmadığı için çok o toplara girmeyeceğim. Şu arkadaşı bir kontrol edelim. Tamam, hiçbir sıkıntısı yok. Bebek ejderha da orada bam bidi bam bidi bidi bam bam yapacak. Büyücü de bam bidi bam bidi bidi bam bam yapacak. Yap bakayım şöyle.
Ama ayrıldılar. Bebek ejderha ölüyor. Goblin'i alamayacaktı neredeyse utanmasa. Büyücünün hasar artışını görüyorsunuz değil mi? Alev alıyor. Alev alev. Güçlü ya. Güçlü kart yapmışlar hakikaten. <clears throat> Bir büyücü yapmışlar. Bir sihirbaz diye bir şey vardı. Şu sihirbazın süresi çok fazla. yedi saniyeliğine dönüştürmesi bence anlamsız. yedi saniye çok uzun bir süre. P K K'ya tıklayalım. Bu satıp buna tıklayalım. Bunu alalım. Okey. Bebek ejderha level atladı. P K değil de aslında Cellad'a tıklasam daha iyiydi. Önemli değil yani. Şöyle bir kontrol edelim rakibimizi. Hiçbir sıkıntı verecek bir rakibe benzemediği için hiçbir şey değiştirmiyorum. Şu an güçlüyüz. iki level elektro devle, iki level büyücü. Bak büyücüyü izleyin sadece. Tak. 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 Alevleri zıngıldatıyor da kaybettim gibi duruyor. Yok, kaybetmemiş. Ee, vurun oğlum. Tak. Alev alev vuruyorlar. Alev alev. Bir önceki oyun kaybettim mi hiç ya? Perfect. Perfect game yaptıydım hatırlamıyorum ama. Çok da mühim şeyler değil. Şöyle şu ikisini satıp Pekka'ya tıklarım. Goblin'e tıklarım. Belki iki level olur da. Oradan ekstra bir şeyler alırız diye. Fakat olmadı. Yine de bekleyelim. Şöyle bir kontrol edelim rakibimizi. Evet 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 evet. Tamam, sıkıntı yok. Hayda. Dur, tamam, sıkıntı yok. Ee, iki level bebek ejderha güçlü şu an. Char'larımızın genel olarak iki olması iyi. Zaten bir tane de elektro dev bulsam onu iki yapıyor olsam üç level olur. Ama cellat mı canımı? Bir şey canımı çok yaktı orada. İyi vurdu. Ee, bebek ejderha hasar buff'ı aldı şu an. Ama kaybettim. Kaybet bu öfkeni içinde sakladın. E, sen öldün ki. O kadar çar arıyor bir de. Tatsız oldu. İşte aynı kompları oynamayı çok sevmiyorum ama oynuyoruz, ne yapalım. Bunları zaten buna tıklayacağız. Hiçbir şey bulamıyoruz. Eyvah. Zaten av, ölü adamla oynuyormuş. Sıkıntı yok. Almasam daha iyiydi. Cellat lazım, elektro lazım. Elek Electricity. Yeah, electrons. Adam dört şey yapmış. Hortlak yapmış. Şimdi abi altıya hortlağa nasıl çıkacağız falan filan diyeceksiniz muhtemelen. Şey var ya. Özellik kuklası geliyor bir tane. Onun sayesinde çıkılıyor. Şimdi silahşörü beraber bakalım. Gereken vuruş diyor. dört vuruşta biriktiriyormuş. Ama çok yavaş vuruyor. bir altmış altı diyor. Abi silahşöre göre yavaş. Böyle silahşör mü olur lan? Bak diyor insan içinden. Çarların kaç hasar vurduğunu da görebilsek keşke. Manzi iyi olurdu. Kaybet bu öfkeni içinde sakladın. Cellat gelmişti ama. Terk et o kendini benden almadın. Sabret. Sonu aynı Değil söylüyorum. Dinle rüyaların her gün aynı olmayacak diyecektik ama diyemedik. Celladinho'yu buluruz bir yerden artık, ne yapalım. İki kişi elenmiş zaten, iki kişi almışız ama fucking machine üç level olmuş. Niye fucking machine dönüştürmedik? üç level Dart Goblin dönüştüreceğine üç level fucking machine dönüştürmesi daha mantıklı değil miydi? Bence öyleydi ama. Baksana nasıl roket saçıyor ulan. Can sıkıcı. Ee, kaybettik şu an. Ama ölmedik yani. Acısı da öldürmez. Adam arkada bir şeyler var ya. Ne olduğunu görebiliyoruz mu peki? Yok, göremiyoruz, soru işareti. <laughs> Ee, okey. Bunu sattık ya. Sattık çünkü iksir kasmamız gerekiyor. Bu arada iyi şeyler geldi. Sattık bunu aldık. Sattık bunu aldık. Hadi oğlum biraz daha iksir ver bana. Cellat geldi. Cellat'a girdik. Ee, sattık bunu aldık. Şu şekilde yapacağız. Al bunu. Bunu sat, bunu al. Bunu al. Ee, sat bunu al. Bunu iki level yap. Sat, sat al. Ee, sat al. Pekka'yı satmamak lazımdı ama sattık. Elektro büyücü üç olman lazım. Hadi. Abi olmadı. Olmadı abi. E, fokusumu şeye vermeye çalıştım büyücüyle ama olmadı. Olamadı. Fucking Machine gerçekten çok canımı yakıyor. Kaybettik gibi gözüküyor ya. Her an. Ya ikincilikte fena değildir zaten. <clears throat> Biz de bir şey üç yapsaydık ya, Cellad'ı çok geç bulduk zaten. Bence güzel komp. Ben tavsiye ederim. Bu arada bulurdum muhtemelen bir şeyler de. Uzun yavaş mekanik. Yaşlı parmaklar ya. Yenilik yol açıldı. Teşekkür ederim. Tur başında artı iki x alırsın. Güzelmiş kardeş. Peki ben tur başında iki x ilaveyle ne yapacağım? Bir şeyler yaparız. Ona tıklayalım ya. Ee, silahşörlü komp var mı ya? Bunu merak ediyorum. Düşünelim. Yani Blaster soylu oynanır da. Atışçı mı artık? Hasarcı diye değiştirirler ismi. Niye değiştiriyorsun ki? İki vuruşta püskürtüyor. Yani üç saniyede bir. üç saniyeden de fazla ama. Hop hadi oğlum Golden Knight at onu tak tak. Bunu da altı yapmanın sırrı mesela oradan geliyor. kırk beş hasar artışı, kırk beş dayanıklılık. İyi ha. Slasher. Ee, top buna tıklayalım. Ha. Ha, ama soylu oynamayacağım ya. Çünkü benlik değil. Benlik olmadığı için oynamam. Dartinho, Goblinho şu şekilde alalım. Satıp bunu alalım. Bunu alalım. Okey. <clears throat> Ya ilk turlarda olduğumuz için şimdi aslında kaybedeceksem kaybetmem gerekiyor. Sonra çünkü başım ağrıyor.
Zınk zınk vuruyorlar. Sıkıntıya giriyoruz. Hadi oğlum bir tane çar öldür. Dart Goblin iki çar öldürürsün bu arada sen. Sende o güç var. Hop onu öldürür müsün? Daha hızlı vuruyorsun. Bir anda kazanacak mısın? Of. thirteen come on. fourteen come on. sixteen come on. seven, eight, nine, ten. Değil onu bize. Falan filan işte yani anladınız siz onu. Onu biliyorsunuz. Dart Goblin mentality diyorlar ona. Evet şu şekilde alalım. Okçu lazım bize. Şimdi hiçbir şey alamadığımız için bekliyoruz. Ee, frontline'a biz zar koyabilecek miyiz bizim? Koyamıyoruz. Dart Goblin şöyle sol tarafa alalım. Menzili çok fazla ama tabii ki prensesin en fazlası. En fazlası. Şimdi prens ettirecek zaten frontline çarımı. O yüzden çarlar biraz üstün verecek. Bu biraz sıkıntı ama sıkıntı yok. Şövalyenin ölmemesi lazım hemen. Okey. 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 Ee, evet. Yani çok yorum yapmaya gerek yok. Kaybettik. Nasıl en aşağı düştüm ya? Nasıl ya? Ben bunları nasıl çıkarıyorum ya? Artık en altın üstündeyiz. Şimdi. Oyun şimdi senden bir şeyler bekliyorum. Sat al. Al okçu verir misin? Oy da üçte var. Çok güzel geldi o. Bir tane buna tıkladık. Buna tıkladık. Sattık bunu aldık. Sattık bunu aldık. Okçu verdi. Çok güzel. <clears throat> Okçu iki. Harika oldu bu. Şunu sattık bunu aldık. Bunu satalım. Bunu alalım. Okey. Okey. Okidoki'den. Okidoki. Aha, aha. Evet. Evet anlıyorum. An, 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 anlıyorum. Yani yenmem gerekiyor. Bunu Dart Goblin iki yapmam lazım. Ama Dart Goblin iki olması için büyük sıkıntıya geçiyorum. Prenses arkada Dart Goblin'i kesiyor zaten. Güzel. Güzel win. Temiz win. Arthur iki iksir alıyor zaten. Yani altı iksirle oynuyoruz. Arkada makine çalışıyor. Bulaşık makinesi. Sesi bana geldi. Size de geldi mi bilmiyorum ama. Şöyle bir şey yapacağız. Bunu iki level yapıyormuşuz. Çok güzel. Aman Allah. Aman Allah. Aman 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 aman. Aman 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 Allah. Tak. Tak tak. Ee, tak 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 tak. Bu daha güzel. Aynı zamanda bu da varmış tabi. Buna tıklıyoruz. Şuna bastık. Bunu satıp buna basalım. Market yenilensin diye. Dart Goblin iki olmadığı için hala büyük sıkıntıdayız. Ee, şimdi hortlak buff'ını açma sebebimizden bir tanesi de rakibin e, çarlarının e, canının e, azalması ve ilk başta öldürmesinin kolaylaşması. Okey. Bak mesela işte yani. Elektro devi öldür. Görüyorsunuz değil mi? dört tane bu arada şey oldu. İskelet ejder oldu. Tak. Adama bar koyduk. Bar koyduk ya. Perez. Prado. Öldü. Bir kişi öldü orada. Banana home. Banana banana.
Evet, şimdi bize şu çarları üçlemek gerekiyor. Satıp alalım bir şeyler artık şöyle. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Dart Goblin iki olacak mısın bugün? Yani bir ihtimal olsan çok mutlu olurum. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Evet, Dart Goblin iki olmadı ama para kastık biraz. Şunları o yüzden satalım. Kalsın. Bu da bir level olduğu için kalsın. Hemen arayalım bir şeyler. <clears throat> Evet. Evet, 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 evet. Evet, evet. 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 Daha çok evet. Evet. Evet, evet, evet. Evet. Evet, artık yeter. Yeter, bir tane Dart Goblin verirsin artık oyun ya. Sokayım oyununa. Sokarım Bruce'une, sen bize iş mi koyuyorsun lan? Allah kahretmesin, Dart Goblin geldi, gördüm. Hızlı basacağım diye kaçırdım bu arada. My bad bro. Hayda, slash üç. Hiçbir işime yaramıyor ama. Tıkladık. Dart Goblin iki. Ee, okçu. Okçu üç. Buna tıkla. Bunu sat Dart Goblin. Dart Goblin. Dart Goblin. Dart Goblin. Dart üç. Harika. Ee, fucking Machine gelir mi? Gelmez gibi duruyor. Okey. Pozisyonluk da değiştirmiyoruz bu arada. Okey. Sıkıntı yok. Nema problema porque te amo diyoruz her defasında. Bunu porque te amo'nun ne demek olduğunu anlatmaya gerek yok zaten. Atıyorum gökten. Yani her, her söylediğim şeyin bir anlamlı olmasına gerek yok. iki bin bir iki kere birincilik, bir tane ikincilik. Tertemiz oyunlar. Ee, bu komp da çok güzel. Bayılıyorum. Dart Goblin gerçekten çok güçlü olmuş. Yani çok ataşımadı, o taşımadı muhtemelen ama yeter kadar güçlü olmuş diye düşünüyorum. Öyle arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.